Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle alize şalla simli gri renkli bir ipim var. Şahane bir model anlatacağım. Şöyle ipimin renk numarası şal simli 21 numara. İpimin renk numarası 21 numara hanımlar. Şöyle bugün bu tığımı kullanacağım. 2 milim 1 2 numara 1.75 milim hanımlar. 2 numara 1.75 milim ben kullanacağım. Şu saplı tığlardan değil, bu sade tığı kullanacağım. Gerçekten çok güzel bir model anlatacağım. Şahane bir model. Gerçekten papatya mı dersiniz, çiçek mi dersiniz, karanfil mi dersiniz, ne derseniz deyin. Şahane bir model. Modelin adını bilmiyorum hanımlar ama gerçekten çok güzel çiçekli bir model anlatacağım. Bu modelden ne yapabilirsiniz hanımlar? Çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Etol şallar yapabilirsiniz. Üçgen şallar yapabilirsiniz. Bluzlarda, hırkalarda kullanabileceğiniz 3 boyutlu şahane bir model anlatacağım. Şöyle ipimizi kenara alalım. Özellikle bu şöyle demir tığ tercih ettim hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyorum zincir çekmeye. Şöyle bir miktar zincir çekeceğiz. Şöyle 7 7 7 tekli olacak sayımız hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 2 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7. Bu şekilde hanımlar olacak. Ben şöyle zincirlerimi birkaç tane fazla çekelim. Modelimizi zincir üzerine kurduğumuz için fazlasını kesebiliyoruz hanımlar. Şöyle Bakın hiç ip dolamadan şöyle birinci değil, zaten şuna batarsak olmaz hanımlar. Hemen dibindeki zincire batıyorum, sık iğne bir tane. Şöyle zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Alttaki zincirlerimi sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. zincirime batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. 1 2 3 4 5 6 7. zincirime batıyorum. Şöyle sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. 1 2 3 4 5 6 7. zincirime sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. 1 2 3 4 5 6 7. zincirime sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. 1 2 3 4 5 6 7. zincirime batıyorum. Sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. 1 2 3 4 5 6 7. zincirime sık iğne olarak sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6. Bir tane daha yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. 1 2 3 4 5 6 7. zincirime sık iğne olarak sabitliyorum. Şöyle şu yuvalarımız tekli olacak hanımlar. 6 değil, 4 değil, 5 olur, 7 olur, 9 olur. O şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yuvamız var şimdi burada. Şu fazla kalanı şimdi bunu şöyle bir model, 2, 3, 4 model üzerinde anlatacağım. Bu şekilde veyahut da 5 model üzerine anlatmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire batıyorum. Bakın 8 oldu. 8 değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle 8 olmaz. Çift olmaz. Çift sayılar olmaz şu yuvalarımız. Tekli sayılar olacak hanımlar. Şu kalanı da şöyle keselim.
Bakın kalan zincirimizi şöyle 3. zincirden kesiyoruz. İpimizi şöyle çekiyoruz ve temizliyoruz. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim, döndüm. İpimi doluyorum. Zincirlerimi sayıyorum buradan 1, 2, 3, 4. zincirime giriyorum. 1, 2, 3 şöyle 4. zincirime batıp şöyle minik bir trabzan. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci trabzanımı. Şöyle yan yana iki trabzan aynı zincirin içine yapıyoruz hanımlar. Bakın şöyle ipimi geriye getiriyorum. Şu tığımın geniş yerine şöyle tuttum. İpimi sarıyorum 1. Hem sarıyorum hem sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 sefer doladım. İpimi şöyle tutuyorum. İlmeğimi alıyorum. Şöyle sırtıma sardım. İlmeklerimin içinden şöyle geçiriyorum. Bu şekil hanımlar, ipimi aldım. Şöyle bir halka oluşturdum. Bakın önümdeki trabzanın, bakın ikinci yaptığımız trabzanın şöyle belinden giriyoruz sık iğneyle şöyle sabitliyorum. Tekrar ipimi bakın geriye getiriyorum. Tam geniş yere değil. Şu bakın hemen numaranın üzerine getiriyorum. İlk sayının üzerine. Bir şöyle ipimizi sarsak daha kolay olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle ipimi tutuyorum. İlmeğimi aldım. İpimi şöyle ilmeklerimin içinden şöyle geçiriyorum. Bazen takılabiliyor hanımlar. Şöyle geçirdim. İlmeğimi kapatıyorum, kapatamadım. Bu şekilde aynı yere tekrar sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Tekrar ipimi geriye getirdim. Sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle ipimi tuttum. İpimi alıyorum. Şöyle iplerimin içinden geçiriyorum hanımlar.
İpimizi tığımıza sardığımızda sıkı sarmayalım ki daha kolay geçsin. Kapattım. Bakın şöyle modelimi çeviriyorum. Diğer trabzanın şöyle belinden giriyorum. Sık iğne ile buraya sabitliyorum. İpimi geriye götürdüm. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle tuttum ipimi. Şöyle tığımı çekiyorum. Aynı sık iğne trabzanın beline bakın yine sabitliyorum. Tekrar ipimi geri aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İpimi tutuyorum. Şöyle içinden geçiriyorum tığımı. Şöyle düzeltiyorum. İlmeğimi kapatıyorum. Bakın aynı yere tekrardan aynı bakın trabzanın beline sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Hiç zincir çekmeden çeviriyorum. Bakın şu arkaya şöyle iki tane tel alıyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle şöyle kapatıyorum. Çiçeğimi oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın yoluma devam ediyorum. 1, 2 kere doladım. Hemen yanındaki yuvanın içine giriyorum. 1, 2, üçlü trabzan. 2 kere doladım. Aynı yere battım. 1, 2, üçlü trabzan. 2 kere doladım. 1, 2, üçlü trabzan. 2 kere doladım. Şöyle 1, 2, 3, 4 oldu. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan yaptım yuvamın içine. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doladım. 1, 2, 3 şöyle dördüncü zincirimin içine batıyorum. Tam ortaya batıyorum. Biraz sıkı yapmışım. Zincirimi şöyle minik bir trabzan. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Yine bir trabzan. Yine modelimizi oluşturacağız hanımlar.
İpimi geriye götürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle ipimi tutuyorum. İlmeğimi aldım. İçinden geçiriyorum. Ve şöyle kapattım. Trabzanımın içinden giriyorum. Trabzanıma sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. Geriye aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İpimi tuttum. İçinden şöyle ilmeğimi aldım. Şöyle geçirdim. Sık iğne ile kapatıyorum. Aynı trabzanın beline şöyle sık iğne ile sabitliyorum buraya. İpimi tekrardan geriye alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İpimi tuttum, ilmeğimi aldım. Şöyle içinden geçirdim. Şöyle sık iğne ile kapatıyorum. Bakın dönüyorum diğer trabzanın beline. Geriye aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle ipimi tuttum. İlmeğimi aldım, içinden geçiriyorum. Şöyle sık iğne ile kapattım. Aynı trabzanın beline sık iğne olarak sabitliyorum. Geriye ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tığımıza sararken sık sarmayalım hanımlar. Sıkı sıkı sarmayalım. Gevşek saralım ki tığımız kolaylıkla içinden geçsin. Aynı yere tekrar sık iğne olarak sabitliyorum. Bakın şöyle arkadan çeviriyorum. Şöyle iki tane ilmeği içinden geçirip kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2 kere doluyorum. Bakın hemen yanındaki boş yuvanın içine giriyorum. Buraya 5 tane trabzan yapıyorum.
Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 zincir ve yine ipimi doladım. 1 2 3 4. zincirime batıyorum. Bu şekilde modelimi yapmaya devam edeceğim. Bir sıra şöyle çiçeğimizi yapıyoruz. Bir şu yuvaya, bir yuvaya trabzanlarımızı yapacağız. Sıra sonuna kadar, sıra sonunda yine buraya çiçeğimizi yapacağız. Başta yaptığımız gibi şu sonuna da yine çiçeğimizi yapacağız. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle son çiçeğimi de yaptım. Şöyle yine arkadan şuradaki kanatlara ip alıp şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir, 1 2 kere doluyorum. Bakın burada bir tane dönerken şu yuvalarımızı yaparken bir tane zincirle sık iğne yapmıştık ya. İçine batıyorum. Şöyle kenar trabzanımı yapıyorum hanımlar. Bakın. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Trabzanımın tepesine yine bir tane sık iğne yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Şu trabzan, ilk trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Yine yuva yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Sonuncu trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Trabzanımın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Sonuncu trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Aynı şekilde trabzanın tepesine. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Trabzanımın tepesine. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Trabzanımın tepesine. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Sonuncu trabzanın tepesine. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Buradaki zincirlerimi sayıyorum. 1 2 3. Şöyle dördüncü zincirime batıyorum.
Sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Zincirimize burada 7 zincir çekip dönmüştük. 4. zincirime battım. Bir zincir çektim. Modelimizin ön yüzüne geldik. Buradaki sık iğnenin içine yine sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir yine 1, 2 kere doluyorum hanımlar. Modellerimizin yerleri değişecek. Şu anda şu trabzanı şu çiçeğimin tepesine yapacağım hanımlar. 1, 2, 3, 4, şöyle 5 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 zincir. İpimi bir kere doluyorum. Zincirimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime batıyorum. Şöyle minik bir trabzan. Çiçeğimi şimdi buraya yapacağım. Aynı ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. İkinci trabzanımı yaptım. Şöyle ipimi geriye götürüyorum hanımlar. Çiçeğimi yapacağım. Aynı şekilde şu parmağımla, işaret parmağımla şu ipimi tutuyorum. Şu baş parmağımı şöyle doluyorum. Bakın böyle doladığımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle bu parmağımla ipimi tuttum. İlmeğimi aldım. Şöyle içinden geçirdim. Şöyle kapatıyorum. Bakın son yaptığım trabzanın beline. Şöyle içinden geçiriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Aynı şekilde ipimi geri aldım, tuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle tuttum ipimi. İlmeğimi aldım. Şöyle içinden geçiriyorum hanımlar. Sık iğne ile kapattım. Aynı trabzanın beline sık iğne ile sabitliyorum. Bakın şimdi şöyle şu alta geliyor ya, onu geçiş yaptığımızda o şekil oluyor. Üçüncü şu doladığımız çiçeğimizin yaprağı. İpimi geri aldım, tuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tuttum, ilmeğimi aldım. Şöyle iplerimin içinden geçiriyorum.
Sık iğne ile kapattım. Bakın ilk yaptığım trabzana geçiyorum tekrardan. Şöyle sık iğne ile buraya sabitledim. İpimi aldım, geriye tuttum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. İpimi tuttum. Şöyle ilmeğimi aldım, içinden geçirdim ve sık iğne ile kapatıyorum. Aynı trabzana sık iğne ile sabitliyorum. İpimi geri aldım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 doladım. İlmeğimi aldım, içinden geçiriyorum. Kapattım ve aynı yere trabzanın beline sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle arkadan tığımı alttan geçiriyorum. İki tane şöyle ilmeğin içinden geçiriyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir, 1 2 kere doluyorum. Çiçeğimin tepesine trabzanlar yapıyorum hanımlar. 1 2 2 kere doluyorum. Üçlü trabzanlar yapıyorum. 3 4 5. Bakın şöyle yerleri değişti. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Buradaki zincirleri sayıyorum. 1 2 3 4. tam ortadaki zincirime batıyorum. Şöyle trabzan, ipimi doladım. Aynı yere battım. İkinci trabzan. Buraya yine çiçeğimizi yapacağız hanımlar. Sıramız bu şekilde. Bakın buraya çiçek. Şöyle düzelteyim. Buraya trabzan, buraya çiçek, buraya trabzan, buraya çiçek. Buraya yine sonuncuya trabzan gelecek. Baştan nasıl başladıysak sonunu öyle bitiriyoruz hanımlar. Şimdi sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle son çiçeğimi de yaptım. 1 4 zincirimi çektim. 2 kere doluyorum. Zincirimin içine giriyorum. Bakın ilk çiçeğimin tepesine 1 2 3 4 şöyle 5 tane trabzanımı yaptım yine. 1 2 zincir, 2 kere doluyorum. Burada bir sık iğnem var. Sık iğnemin içine batıyorum. Şöyle bir trabzan, kenar trabzan yaptım. Bakın, bir zincir dönüyorum hanımlar. Trabzanımın tepesine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Bakın şuraya değil buraya sık iğne ile son trabzanımın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Trabzanımın tepesine sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Arka sıramızda hanımlar 7'şer zincir yapıp yuvamızı yapıp gidiyoruz. Şimdi yine bakın şöyle anlatayım. Şu trabzanın tepesine birinci sırada olduğu gibi yine çiçek gelecek. Çiçeğimizin tepesine yine trabzan gelecek. Trabzanın tepesine çiçek, çiçeğin tepesine trabzan. O şekilde ilerleyeceğiz. Ben birkaç model daha yapayım. Modelim tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Aynı artık kendini tekrarlıyor modelimiz. Evet hanımlar, şöyle modelimi daha ilerlettim. Gördüğünüz gibi şöyle şahane, muhteşem bir model. Şöyle modellerim 3 boyutlu hanımlar. Çok güzel bir model. Arka yüzü de şu şekil hanımlar. Düz bir şekilde. Ve ön yüzü şöyle 3 boyutlu. Muhteşem bir model. Gerçekten ben çok severek, çok beğenerek yaptım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.